Aklımdakilerin beni ele geçirmesinden korkuyorum. Düşüncelerimin sıkışıklığı bedenime vuruyor. Ruhum bedenime sığmıyor veya bedenim ruhumu daha fazla kaldıramıyor. Aklımdan geçen düşünceleri bir türlü kontrol edemiyorum. Bedenimin saniyeler içinde buz kestiğini hissediyor, hemen ardından da cayır cayır yanışıyla kıvranıyorum. Ben kendimi kaybetmekten korkuyorum. Bir delilik olarak anılabilir bu. Bedenimin bana ait olmadığını hissediyor, düşüncelerime söz geçirememenin verdiği aceleyle her şeyin son bulmasını diliyorum. Anksiyete, genellikle belirsizlik, endişe ve korku hissiyle karakterize edilen duygusal bir durumdur. Normalde kişinin günlük yaşamında karşılaştığı stres veya belirsizlikle başa çıkma mekanizması olarak işlev gören bir tepkidir. Ancak anksiyete bazen aşırı ve kontrol edilemez hale geldiğinde bu durum anksiyete bozukluğuna dönüşebilmektedir. Anksiyetenin tanımından yola çıkarak fark edilmesi gereken iki önemli nokta vardır. O da her insanda bir şekilde bulunuyor olduğu ve esasında bir savunma mekanizması olduğudur. Peki bu savunma mekanizması bizleri ne kadar kötü etkileyebilir? Hoş geldiniz. Bugün anksiyete hakkında bilgilendirici bir sohbet gerçekleştireceğiz. Eğer bu tarz konular ilgini çekiyorsa beğenmeyi ve abone olmayı, görüşlerini de yorumlar kısmında belirtmeyi unutma. Kendini savunma durumu, insanın içgüdüleriyle sezinlediği, görüp geçirdiği kadar kodladığı, iyi ve kötü durumu idrak edebilme yeteneğiyle gelişen bir tutumdur. İçgüdüler zamanla düşüncelere dönüşür. Yara alan veya acı çeken insan iyileşme çabasının yanında bir kere daha düşmemek adına temkinli olur. Temkinli yaklaşım ise insanı kimi zaman hareketsiz kılar. Bu durum ilk başta cesaret ile ilgili değildir. Bu bir sınırdır. Sınırların bilinirliği insana kendine ait hissedebileceği bir alan sunar. Olay bu sınırların dışarısında kalan alanda kişinin var olmasını istemesiyle kendi içinde çatışmaya başlamasından doğar. Elde edilmek istenen illa bir mevki veya kişinin kendi isteklerine hitap etmek durumunda değildir. Bazı dayatılmalar, zorunlu sorumluluklar, var olmak istenilen ortamlar veya kişiler de bu işin içindedir. Bu durum da bizlere şunu göstermektedir. Kişi sınırlarını sadece kendisi için değil, başkaları için de ihlal etme yoluna gidebilmektedir. Kendi beklentilerinin yanında diğer insanların da tatmin edilebilmeleri, onların da hoşnutlukları giderilmelidir. Kendi içinde kalıplaşmış kırıcı düşünceleriyle, el alem ne der telaşı, kendi başarısızlığı ile olmak istediği yerin takdir edilmeyeceği korkusu bu savunma mekanizmasının oldukça gerilmesine sebebiyet vermektedir. Ve zaman zaman bu durum o kadar gerginleşir ve içinden çıkılmaz bir hal alır ki, savunma mekanizması da kişinin karşısında yer alabilmektedir. İşte bu son basamak ile anksiyete ataklarının meydana gelmesi durumu gözlemlenebilmektedir. Anksiyete atakları çoğumuzun bildiği üzere nefes darlığı, el ve ayakların kontrolünün kaybedilmesi, korku, endişe, yerinde duramama gibi belirtilerle ortaya çıkar. Ancak sadece bu belirtileri gösteren insanlar bu atakları geçiriyor demek değildir.
Anksiyetik atakların yoğunluğu kişiden kişiye değişebildiği gibi bu atakların yansıtılmaları da değişiklik gösterir. Bir insan, bir insanın atak geçirdiğini net bir şekilde fark edebiliyorken, öte yandan bu durum bir bakışta fark edilmeyebilir. Bu nedenle unutulmamalıdır ki bir kişinin anksiyetik bir atağı dışarıdan fark edilmeyecek şekilde maskelenmiş olabilir. Anksiyete içten gelen bir durumdur. Zihinde şekillenerek bedene vurabilir. Aynı zamanda zihinde sıkıştırılarak yaşatılabilir. Üstü kapalı geçirilen ataklar kişinin yansıtmak istediği görünümden, durumunu saklamak istediği kişilerden, bulunduğu toplumsal konumdan, beklentilerden dolayı baskılanıyor olabilir. Bir kişi atak geçiriyor iken gülüp eğleniyormuş gibi veya oldukça sakin bir durumdaymış gibi görünebilir. Bu durum ayrı bir ciddilik taşırken kişi bazında değerlendirilecek olursa, dış dünyası ile iç dünyasının çatışması arasında da kalmanın verdiği gerginlikle daha da tetiklenebilir. Bu nedenle bir insanın bulunduğu durumun fark edilebilir olması o durumun olduğu, fark edilmemiş olması da olmadığı anlamına gelmemektedir. Bu konuya basit bir örnek verecek olursak, bizler her güldüğümüzde iyi olmayabiliriz ancak fark edilmek ve anlaşılmak isteriz. O anki düşüncelerimiz, ideallerimiz, kendimizi dışsal olarak yansıtışımız bu nedenle içimizdekiyle bir olmayabilir. Fark edilmeyen insan görünmüyor demektir. İnsan bu nedenle ayrı bir şekilde kırılır. Takdir edersiniz ki kırılan insan içerlemiş insan demektir. Ani duygu değişimleri bu nedenle ortaya çıkar. Bunların yansıtılışı, yansıtılış zamanı çoğu kişiye mantıksız gelecektir. Bu nedenle insanlar kendilerinden çıkarımlar yaparak birilerine yaklaşmalıdır. Birinin acısını tamamıyla anlamak imkansızdır. Ancak insanın içindeki çatışma bir nebze de olsa fark edilmelidir. Peki, fark edilen ataklara karşı bizler ne yapmalıyız? Atak geçiren bir insana karşı şunlar şunlar yapılmalıdır demek direkt olarak doğru bir yaklaşım değildir. Ancak temel olarak herkesin beklentilerinden yola çıkacak olursak, kötü anımızda biri veya birilerinin yanımızda olması önemlidir. Fakat insan yanında birilerinin olmasına rağmen bazen istediği dönütü alamamaktadır. Birinin biri için yanında olması başlı başına etkili olmayacaktır. Bilirsiniz ki kimi zaman insanların sözleri yeterli olmadığı gibi sözde yanımızdaymış gibi görünenlerin şefkati o an verilmesi gerekenler arasında yer almaz. Sergilenen tutum önemlidir. Düşünecek olursak o an karşımızdaki kişinin acısı onun için her şeydir. O acının geçecek olması o an için önemli değildir. O an hissedilen o acı, kaygı, stres neredeyse her hücresi tarafından hissediliyor olur. Peş peşe sıralanan düşünceleri doğru olmak zorunda değildir. Ancak bir şekilde onun kırıldığı ve o şekilde yorumladığı durumlardır. Aslen bunların kabul edilmesine ihtiyacı vardır. O an doğrunun gösterilmesi onun anlayabileceği bir alanda değildir. Kimi zaman insanlar bazı insanların dediklerini sorgusuz sualsiz kabul ettiklerini göstermelidir. Birisinin iyi hissettirilmesi kadar kötü halin de yaşatılması gerekmektedir.
Peki kişi kendi için ne yapabilir? Anksiyetik atakların yoğunluğu, başlangıcı, ne şekilde seyrettiği önemlidir. Kişi bazen tamamen kendisini kaybedebilmektedir. Ancak yine de bir şekilde bir şeylerin ters gittiğini sezinleyebilecek bir sağduyuya sahip olacaktır. Nefes egzersizleri, meditasyon, sıcak bir duş, olumlama, bilindik sakinleştirme yöntemlerinden birkaçıdır. Fakat çıkmaz bir alana girildiğinde insanların sadece odaklandığı tek bir konu vardır. O da düşüncelerin kontrol edilmesi durumudur. Düşüncelerin kontrol edilmesine kenetlenen insanlar daha fazla düşünceleriyle boğuluyor vaziyete gelir. Daha anlaşılır olması adına bir örnek verecek olursak, kayak yapan birinin engelleri geçerken engellere çarpmamalıyım düşüncesine odaklanması, onun engellere çarpmasına neden olacaktır. Veya su taşıyan bir çocuğun dökmeden gelmesi sürekli sürekli söylendiğinde ellerinin titremesine engel olamayacak, en sonunda titreyen bardak ya düşecek ya da yerler su olacaktır. Olay bazen her şeyi oluruna bırakabilmekte yatmaktadır. Sessizleştirilemeyen kaygıların doğru olup olmaması sorgulanmadan bazen zihnimizde akıp gitmelerine izin verilmelidir. Olayımız onlara ne kadar kapılıp kapılmayacağımız ile alakalıdır.